Kanalımda bugün sizlerle sütlü ve çikolatalı tatlı severler için hazırlamış olduğum yapımı kolay krem şokola tarifini paylaşacağım. Gerekli olan malzemeler karşınızda, aşağıda da her aşaması yazmakta. Bir tencere içerisine 1 litre süt, 2 yemek kaşığı mısır nişastası, 1 yemek kaşığı pirinç unu, 2 yemek kaşığı kakao ve 1 su bardağı toz şekeri alıp karıştırıyoruz. Daha sonra ocağın üzerine alıyoruz tencereyi ve karıştırarak orta ateşte kıvam alana kadar pişiriyoruz. Kıvam aldıktan sonra ocaktan alıyoruz ve üzerine 10 kare kadar bitter çikolata, 1 yemek kaşığı tereyağı ekleyip eriyene kadar karıştırıyoruz. Daha pürüzsüz ve ipeksi bir kıvam elde etmek istiyorsanız mikserden de geçirebilirsiniz. Kedi dillerini süte batırarak servis kasesine diziyoruz tabanına. Kedi dili kullanmak zorunda değilsiniz. Ben biraz daha lezzetli olsun diye kullandım ama orijinal tarifinde kedi dili yok. Kabı doldurduktan sonra ilk sıcaklığı geçince fındık kırıklarını serpiyoruz ve buzdolabında dinlenmeye bırakıyoruz. Buzdolabında soğuduktan sonra afiyetle tüketebilirsiniz. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.